İlkokulda yılbaşı topu yaptık biz. Yılbaşı gelecek, top yapacağız dediler. Bir irkildim ilk başta. Daha ufağız o zaman. Mesleğin de başındayız. Çocukları dövüp simitlerini alıyoruz falan. Böyle plastik zıplayan toplar vardı. Onların her yerine renkli renkli toplu iğneleri batırdık. Yılbaşında döndürecekmişiz. 10 yaşında delikanlı olmuşum. Yavuklum var yan sınıfta. Tuvalete giderken benden izin alıyor. Bir gün sınıfta gazoz kapağıyla top oynuyoruz. Lale'nin teki var, şahsi oynuyor. Pas versene lan düdük diye bağırdım. Sesim de gür. Müdür içeri bir girdi. Kim ulan o hayvan dedi. Dedim hocam ağzını bozma. İyi adamdı aslında. Denize attım. İyilik yap, denize at demişler değil mi? <laughs> Beslenme çantamızda yumurta var. Ümraniye'de okudum ben, okul kalabalık. 80 kişi var sınıfta. Sıralarda dörder kişi oturuyor. Beşincisi kucakta. Ben tek başımayım. Kimse yanıma yaklaşamıyor. Osuruyorum çünkü. <laughs> Ye yumurtayı, ye yumurtayı, sonra tıs. Sessiz olunca da kötü oluyordu birader ya. Sükût altındır.